Lider helikopterdeki özel kuvvet uzman nişancı unsuru tarafından hedef aracın motor bloğuna antimateryal mermiyle yapılan atışla araç durdurulmuştur. Bu esnada bölgedeki muhtemel karşıt kuvvet unsurlarının baskı altına alınması maksadıyla Atak taarruz helikopterleri tarafından atışa devam edilmektedir. Birleşik Özel Kuvvet Tim personeli helikopterlerden çabuk iniş tahliye halatı vasıtasıyla inerek yüksek değerlikli hedefin içerisinde bulunduğu araçlara müdahaleye başlamıştır. Bu sırada Atak taarruz helikopter kolu yakın hava desteği sağlayacak şekilde bölgede kalırken genel maksat helikopterleri daha emniyetli bölgeye çekilmektedir. Çağrı dalgasında kapak atacak olan gemilerin yaklaşmasını izlemektesiniz. Atak taarruz helikopterleri tarafından himaye görevine devam edilmektedir. Bölgeye ulaşması üzerine Birleşik Özel Kuvvet Tim personeli süratle helikopterlere binerek helikopterler bölgeden ayrılmıştır. Atışlar icra edilecektir. 3 dalga sahile çıkmıştır. Şu anda çıkan unsurların lojistik desteği kapsamında 4 zırhlı komuta yeri aracı, 1 zırhlı personel taşıyıcı, 2 ikmal aracı, 5 taktik tekerlekli zırhlı araç ve KBRN savunma timi kıyıya çıkış yapmaktadır. KBRN savunma timi kimyasal, biyolojik, radyoaktif kirliliğe yönelik yol temizleme faaliyeti icra etmektedir.
Ha, gel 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 abi gel. Şimdi sessiz geliyor. Sonra gibi değil.
ve harekatımızın hızını etkileyen karşıt kuvvet ağır silah mevziine atış yapılacaktır. MAM-L mühimmatıyla aynı anda iki mühimmat kullanılarak atış icra edilecektir. Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın ateşle taarruz, keşif, gözetleme ve istihbarat ihtiyaçlarının karşılanması maksadıyla 20 metre genişliğindeki kanatları ve 900 beygir güç üreten turboprop motorları sayesinde hedef bölgesine süratle intikal ederek aynı anda taşıyabileceği 17 adet mühimmat ile birlikte karşıt kuvvet ve hedeflerini baskı altına alabilmektedir. Akıncı TİHA havadan havaya atılan Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerinin envantere girmesiyle birlikte hava-hava muharebesi icra edebilme imkan ve kabiliyetine kavuşacaktır. Sol ilerisindeki karşıt kuvvet konvoyu ateş altına alınacaktır. Zırhlı muharebe araçlarının atışları başlamıştır. 2I ve Serhat hedefi arasında kalan bölgeye havan atışı yapılmıştır. 3I hedefinin solundaki varil yığınları tanklar tarafından ateş altına alınacaktır. Hedefler tam isabetle vurularak imha edilmiştir. Yük paketleri yerden yaklaşık 250 metre irtifadan saatte 220 kilometre hızla atılmaktadır. Şu anda yük paketleri atılmıştır. Yükünü atan uçak bölgeden ayrılmaktadır.
Hedef tam isabetle vurulmuştur. Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı 310 kilometre mesafeyi 5500 metre irtifadan kat ederek tatbikat alanına ulaşmıştır. Şimdi Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracı hedef üzerindedir. Yerli ve milli imkanlarla geliştirilen orman yangınlarıyla mücadelede de etkin bir şekilde kullanılmaktadır. Hedef tam isabetle vurulmuştur. Meskun mahalle giren timler, karşıt kuvvet unsurlarınca meskun mahal içerisine ve çevresine inşa edilen tünellerin tespitini tünel tespit cihazıyla yapacaktır. Tünel tespit cihazı ile arama icra edilmiş ve tüneller tespit edilmiştir. Meskun mahalde karşıt kuvvet tarafından yerleştirilen ve Amfibi Deniz Piyade Tugayı unsurları tarafından tespit edilen el yapımı patlayıcı madde düzeneğine mayın el yapımı patlayıcı madde tespit ve imha aracıyla müdahale edilecektir. Açığa çıkarma, imha etme imkan ve kabiliyetine sahiptir. Yerli ve milli imkanlarla üretilen